Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Abdullah ve bugün arkadaşlar Bandicam'da sizlere Bandicam sunduğu özellikleri sizlerle birlikte bakacağız diye. Şimdi arkadaşlar burada genelde seçeneklerde hemen hızlı hızlı geçeceğim. Burada çıktı klasörü var. Çıktı klasöründe arkadaşlar şuraya tıklarsanız şurada arkadaşlar burada bir şeyi seçiyorsunuz ve videonuz o seçtiğiniz yere gönderiliyor. Buradan da siz istediğinize göre şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan gelişmişten bunları çıktı, yineleme, lisanslar, diğer var arkadaşlar. Tamam diyoruz burada. Burada arkadaşlar kaydı otomatik yok. Zamana göre. Zamana göre arkadaşlar eğer Bandicam'ınız fullse istediğiniz saat, dakika, saniye yapabilirsiniz. Ben 1 saat 10 dakika yaptım. Videoda arkadaşlar bunlar böyle kaydet, durdur kısa yolu, durakla kısa yolu, fare için göster, fare tıklama efektini ekle, webcam kaplaması ekle. Şimdi arkadaşlar burada kaydet durdur klasörü ne? Şimdi siz bu videoyu neyle açacaksınız? Hangi tuşla açacaksınız? Ben F3 ile yaptım. Kapatmayı da F3 ile yaptım. Yani zaten öyle oluyor. Siz hangi tuşa yaparsanız onu da kapatıyor. Durdurduğum tuşla F4 arkadaşlar. Burada fare imecini göster dedim. Fare tıklamasını, webcam kaplaması ekle demedim. Buradan ses kaydı, kayıt sesini, bunun ikisini de ben açık tutuyorum. Burada arkadaşlar mikrofon var. Mikrofonunuzu seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan hoparlör var, mikrofon var. Buradan ben hoparlörü seçiyorum. Bunlar daha iyi sizin için olacak bence. Buradan webcam ekliyor arkadaşlar. Buradan logo ekliyor. Logoyu hiç bilmiyorum. Bunlar sol tıklama efekti, sağ tıklama efekti, fare vurgu efekti. Bu da fare vurgu efekti arkadaşlar. Seçeneklerde de bunlar var arkadaşlar. Ben normal görev önceliği yaptım. Burada oyun kayıt modu için çevre güncel değilken kayda atla dedim arkadaşlar ben. Buradan tamam diyoruz. Görüntü. Görüntü arkadaşlar kısa yoldan. Bu arkadaşlar kısa yol. Bunu ben de bilmiyorum. Valla bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neden ben de bilmiyorum. Bu da arkadaşlar kaliteniz. BMP, PNG falan. Bu da benimki yüksek kalite arkadaşlar. Çıktı da arkadaşlar burada yüklediğiniz videolar. Burada açıp istediğiniz videoyu izleyebilirsiniz. Buradan bilgi de işte böyle arkadaşlar. Buralardaki şeyleri eğer göstertirsem video kapanır. Bu video da bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.